En çok kokunu özleyeceğim.
Cepheye gidiyorsun.
Ne zaman dönerim bilmiyorum Azize. Aklım sizde. Hiç gönlüm razı değil. Ben de sizi bırakıp gideceğim.
Yok, aklın bizde kalmasın. Hiç merak etme, biz burada el ele yan yana her türlü zorluğun üstesinden geliriz. Sen git, zaferle dön. Tamam. Sen geldiğinde yine çiçekler açacak. Güneş yeniden doğacak. Buzlar eriyecek. Kızımız yürüyecek.
Hilal yürüyecek zaten. Ondan hiç şüphem yok, senin de olmasın.
Yok.
O bizim kızımız Azize. Senin kızın. Benim kızım. Ama ona çok destek olmanız lazım. Çok uğraştıracak sizi. O Yıldız'a da söyle onun yanında ağlayıp durmasın.
Ne yapsın ya?
Benim için Mehmet'i öper misin? Onu göremeyeceğim. Çok özleyeceğim onu.
Öperim. İçeridekilere veda etmeyecek misin?
Şimdi içeri baktım, herkes çok mutlu. Onların moralini bozmak istemiyorum. Leon burada kalacak, cepheye gelmiyor. Ona itimat edebilirsiniz.
Yeter ki kızımın yüzünü güldürsün. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Hemen mi gidiyorsun?
Beklesinler biraz.
Buyurun kumandan.
Şunu da koy. Dikkatli koy, ezilmesin. Tıraş malzemelerim var.
Bu sefer uzun kalacaksınız gibi.
Belli olmaz. Bakarsın hiç dönmem. Sizler çalışanlarım olarak Ankara'daki konağıma gelirsiniz.
Kumandan, ben bir şey işittim nöbetçilerden. Yunan askerleri büyük ölçüde firar etmişler.
Sana ne bundan?
Ben sadece merak ettim. Eğer Yunan ordusu bu kadar büyük bir zayıflığa uğradıysa sizin...
Savaş taktikleri ne zamandan beri ilgini çeker oldu?
Siz beni yanlış anladınız.
Yanlış anlamadım. Sen yine saçmaladın. Sıradan bir hizmetçi olarak bunlar seni niye alakadar ediyor?
Ben laf olsun diye. Sizinle birazcık daha sohbet edebilmek için.
Sen benimle laf olsun diye konuşamazsın. Haddini bil. Zevzekliği bırak, işine bak. Ben aşağıda olacağım. On dakika içinde bavulumu kapıya getirin.
Peki kumandan.
Sersem.
Ben el yazısıyla yazsam sen daktiloya geçirsen olmaz mı?
Olmaz küçük hanım, öğreneceksin takdir öyle yazmayı. Hadi.
Keçi gibi inatçı diye bir deyim var bizde, duydun mu?
Nasıl yazılıyordu bir göstersene.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Senden. Asla. İlk kelimen ne olacak?
Zafer. Bitti.
Bahar geldi geçti. Şimdi mevsim yaz. Düşman çizmeleri bir kez daha bastı çiçeklerimizin üstüne, güneşimizi kapattı. Vehme kapıldı kiminiz, kiminiz korkuya teslim etti aklını. Lakin hiç kimse unutmasın o çiçeklerin her bahar inatla açtığını. Vay, ay, ay.
Döktürmüşsün yine.
Hemen basalım bunu, hemen.
Yazdıkların artık sadece bu şehrin halkına değil cephedekilere de ulaşıyor. Onlara da moral veriyor. Bir yazar için bundan daha güzel bir övgü olabilir mi?
Yazar demek için biraz erken değil mi?
Hiç sanmıyorum.
Paşam üniforma üzerinde beklemek harp etmekten daha zor geliyor insana.
Haklısın yüzbaşı. Beklemek varmaktan güçtür. Keşif birliklerimiz Yunan'ı daima gözetliyor lakin harp etmeye değil de gezmeye gelmiş gibiler.
Belki kibir, belki de ordudaki isyanlar, firarlar onları geciktirdi paşam.
Geçmiş olsun asker.
Sağ olun paşam.
İnşallah haklısındır yüzbaşı. Endişem Filipos'un bu bekleyişinin ardından yeni bir kalleşlik çıkması.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.